Herkese selamlar. Arkadaşlar, buradaki bahçemize çim ekeceğiz. Burayı önce bir çapaladık. Şimdi içinde bulunan taşlar, otlar vesaire var. Onları temizlemek için bir aparat yaptım. Size de o aparatı göstermek istiyorum. Şöyle tırnakları var. Otları ve taşları toplayacak. Eğer siz de yapmak isterseniz belki size bir fikir verebilir. Nasıl yaptığımı kısaca bir anlatayım. Burada bir sac var. Bu sacı ben eski çapa makinesinden söktüm. Einhell marka, bilenler vardır. Onun sacını kullandım. Buralara da koltuklardan çıkan vidalar vardı. Onlardan taktım. Burayı zaten görüyorsunuz, kendi demiri. Herhangi bir şey yapmadım. Sadece şuradan bir delik deldim. Bu deliğe de buradaki profili geçirmiş olduk. Profili de şuraya kaynattık zaten. Görüyorsunuz. Dört köşeden. Ölçülerini size bir göstereyim. Yapmak isteyen olursa. Şöyle 9 santimetre civarı bir profil var. Profilin genişliği de 4 santimetre. Sacın uzunluğu 60 santimetre. Buradaki vidalar da ortalama 15 santimetre. Bir de buraya bahçe tel çitlerinden kestiğim bir parça koydum. Daha iyi taşları yakalayabilsin diye. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şimdi bir testini yapacağım. Tırmıklama işlemini bitirdim arkadaşlar. Bakın şöyle taşlar toplanabiliyor. Otlar da var. Her türlü şeyi alıyor. Biraz da toprak alıyor tabii ki. Bu toprağın içindeki otları seçtikten sonra toprağı tekrardan yayacağım. Bakın taş yine. Bakın yine bir taş. Şöyle küçük taşlardan da almış. Bakın şöyle köklerden, otlardan.
Bakın burada da bir taş var yine. Şöyle otlardan toplamış. Bahçe normalde temiz arkadaşlar. Çok fazla ot yok. Çünkü ikinci defa burayı sürüyoruz. Daha önceden otlarını toplamıştık. Yani çıkanlar bunlar. Şöyle şeyi de göstereyim, tırmık kısmını. Tırmık kısmı da bu şekilde.